Vücudumuzda gerçekleşen hiçbir şey sebepsiz değildir. Çin tıbbına göre her gece aynı saatte uyanmanın da önemli bir nedeni var. Pek çok insan uyku problemlerinden muzdariptir. Kimileri uykuya kolay dalamıyor, kimileri en ufak sese uyanıyor, kimileri yeterince uyuyamıyor. Bu problemler devam ettikçe sağlıklı olan uyku düzenimizi unutuyor, yaşadığımız durumun normal olduğunu düşünmeye başlıyoruz. Tüm bunların yanında her gece rüya, alarm gibi herhangi bir etken olmadan aynı saatte uyananlar da var. Bu dikkat etmeniz gereken bir şey olduğunu, vücudunuzun bazı şeyler için sinyal verdiğini gösteriyor olabilir. Çin tıbbı meridyen sistemi de göre enerji, kan gibi gün boyunca vücudumuzda dolaşır ve her saat vücudumuzun farklı bir noktasından geçer. Bu noktalara meridyenler denir. Bu meridyenler, sağlığı ve canlılığı arttırmak için farklı organlara enerji gönderen kanallar gibidir. Bu kanallardan herhangi birinde bir problem olduğunda, bu enerji birikmesine ve enerjide durgunluğa sebep olur. Bu da sizi uykunuzda rahatsız eder. Akşam dokuz ve on birde uyanmak, aşırı strese ve endişeye işaret eder. Streste başa çıkmak için kendinizce yöntemler geliştirebilir, yoga, meditasyon veya gerginliğini azaltan hafif egzersizlere yönelebilirsiniz. Akşam on bir ile bir arasında uyanmak genellikle duygusal hayal kırıklığı ile ilişkilidir. Kendinizi koşulsuz sevmeyi ve sizi üzen insanları affetmeyi ya da tamamen unutmayı deneyin. Bunu yapmanın zor olabileceğini biliyoruz, ancak uyku düzeninizi yeniden kazanmanın ilk adımı bu. bir ile üç arasında uyanmakta öfke ve aşırı yang enerjisi ile ilgilidir. Soğuk su içmeyi ve sinirlenmenize neden olan durumu doğrudan kontrol altına almayı deneyin. Bunu başardığınızda gece boyunca huzur içinde dinlenmeye başlayacaksınız. Saat üç ve beş arasında uyanmakta çoğunlukla üzüntü ile ilgilidir. Uykuya dalmak için yavaş ve derin nefes almayı deneyin. Eğer uygunsa, günün ilk ışıklarıyla yoga ve meditasyon yapmayı da deneyebilirsiniz. Çin'de bunun aynı zamanda, sizi hayattaki gerçek amacınıza uygun hale getirmek için evrenden size gönderilen bir mesaj olduğuna da inanılıyor.